Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi. Sallu ala şefî zunûbina Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Benden size huda geldi, yani kitap. Her kim benim kitabıma tabi olsa hiç ona ne korku var ne mahzunluk var. O da nesk oldu, Zebur geldi, o da nesk oldu, İncil geldi, o da nesk oldu, Kur'an-ı Azimüşşan geldi. Bu nesk olmayacak hiç. Kıyamet kopuncaya kadar kitap budur. Peki cemaat müslümin, dünya kimin medresesidir? Allah-u Teala'nın. Peki o medresenin talebeleri kimdir? Bizler. Peki o medresede okuyacağımız kitap hangisidir? Kur'an, hadis, ilmi kelam, fıkıh, tasavvuf ve Arapça. Bu böyle devam ettikçe nereye bağlı oluyoruz? Resulullah'a. Resulullah da Mevla'ya bağlı. Resulullah'a bağlı. Resulullah teşrif edince yerine Hazreti Sıddık geldi, o da <laughs> teşrif edince tarikat yolundan Selman-ı Farisi geldi. Ama yani siyaset yolundan Hazreti Ömer geldi. Sonra Hazreti o iki yol devam ediyor birbirini. Şimdi cemaat Müslümin, nereye bağlıyız? Allah'a bağlıyız. Kimle? Ulema ve meşayih vasıtasıyla bağlıyız. Lakin bu ipimizi kırmak için çok fare vardır. Hiç uyumaya gelmez cemaat müslümin. Uyudun mu gitti. Şimdi cemaat müslümin, fare dedik, yavrular. Yuvaları belli. Deve, deve kim? Deve o medreseye gidip gelen. Ya onun şeyi, sahibi işte o hoca efendidir ki devenin üzerindedir. O uyuyunca ne oluyor? Şeytan yuları kesebiliyor. İşte uyuduluk, evet, İslami ilimlere bağlıyken o bağımızı kestiler, çektiler bizi kendi bağlarına bağladılar. 70 milyona yakın Türk milleti bu durumdadır cemaat müslümin. Ne zamana kadar?
Her mahallede bir erkek medresesi, bir kız medresesi ve her köyde bir erkek medresesi, bir kız medresesi açılıncaya kadar ve o medresede o mahallenin çocuklarını alacak kadar büyük olacak. Kızları, <laughs> o bir kız medresesi de kızlarını alacak kadar büyük olacak ve her ev çocuğunu oraya verecek. Kendileri de bilmiyorsa onlar da gelecek okuyacak orada. Tam o zaman yani ne için yaratıldığımız meydana gelmiş olacak. Değil ise cemaat Müslümin yanlış yapıyoruz. Şöyleyiz cemaat Müslümin. Mesela Almanya'ya gittin ya Avrupa'ya gittin veyahut başka bir uzak memlekete gittin para kazanmaya. Ellerin cebinde geziyorsun da para kazanmıyorsun, bir şey yapmıyorsun. Açlığa, susuzluğa, çıplaklığa tahammül ediyorsun, hastalığa. Veyahut kazandığını o gün yiyorsun. Sonra memlekete dönmek vakti gelince geliyorsun memlekete, çoluk çocuk senden neler bekliyor? Bir de bakarlar ki cebinde bir kuruş yok, gelmiş. İşte biz ona benziyoruz cemaat-i Müslümin. Dünyada boşuna durmuş oluyoruz. Eğer sen medreseye gitmiyorsan, Kur'an'ı öğrenmiyorsan, Kur'an'ın manasını, ahkamını, tefsir, hadis, bu 4-5 şeyi, 6 şeyi öğrenmiyorsan, dünyada kaldırım mühendisi gibi geziyorsun, haberin olsun. O mühendis de Mahmud olsun isterseniz. Beğenmediğiniz benim üzerime atın, zararı yok. Mesele anlaşılsın da. Zararı yok, Mahmud kaldırım mühendisi olsun. Ey Müslümanlar, vallahi billahi ne pişman olacağız, ne pişman olacağız. Şimdi bizim çaremiz nedir? Bak Adem babamız cennetten çıkarıldı. Neden çıkarıldı? Bize ibret var bunda, ders var bunda. Bir emri kırmakla beraber çıkarıldı. Bir emri kırmakla beraber çıkarıldı ve onun evlatlarına tembih ediyor Sure-i Araf'ta. Bismillah. Ya beni Adem'e, bak Adem oğulları diyor bize. Ey insan diye hitap etmiyor. Adem babamızın başına iş geldi ya, onu hatırlayalım diye. Ey Adem oğulları, Adem kızları. La yeftinennekumuş şeytan. Sakın şeytan sizi fitnelendirmesin. Adem babamıza ne buyurmuştu? İnne hâzâ aduvvun lek ve li zevcik. Bu şeytan sana ve ailene düşmandır. Sakın cennetten çıkarmasın sizi. Buyurdu. Şimdi aynı bize. Ey Adem oğulları, sakın şeytan sizi cennetten çıkarmasın. Yani fitnelendirmesin sizi. Ne demek?
Mesela birçok şeyleri helal ettim. Tamam. Birçok şeyleri de haram ettim. Helallarımla yetinin, kifayet edin. Harama uzanmayın. Uzanırsanız babanızın başına gelen başınıza gelir. Ne geldi başına babamızın? Cennetten çıkarılmak. İşte siz de dünyadayken cennetlerin defterinden silinirsiniz, cehennemler defterine yazılırsınız. Mutlaka ve mutlaka medreselerimizi hemen ayağa dikmemiz lazımdır. Cevabımız. Medreselerimizi ayağa dikmemiz lazımdır. Kızların orta mektebe, lise mektebine, üniversiteye gitmesi katiyen Allah indinde yasaktır. Bak katiyen diyoruz. Erkekler inşallah kafir olmamak şartıyla, ben birisine dedim ki bu kitaplarda doğru söyle, insanı kafir edecek söz var mı yok mu? Dedi ki her sayfasında 70 tane küfür vardı. İyi işitiyor musunuz cemaat misiniz? Mühim bu haber. Çok mühim bu haber. Çok tehlikedeyiz vallahi billahi. Yemin etmek kolay değildir, tehlikedeyiz. O medreseleri kurmadıkça, o medreselerden alacağımızı almadıkça ve ona devam etmedikçe çok tehlikedeyiz. Bunu bilhassa tembih ediyorum size. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabi ve meşayihina kâffe ve ila ruhi ruhina ve imam tarikatina Efendi Baba, Ali Allah Efendi Baba, Yusuf Efendi Baba, <laughs> İmam Masum, İmam Rabbani, Ubeydullah Muhammed Davud İsa aleyhi ve sellem ve ila arvah cemi esatina ve memmatina ve memmatil müslimin ve memmatil lezine benev hâzihil külliye. El Fatiha.